Şimdi daha net olur. Jelin rengi de bu şey. Herkese selam arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Rüya. Bugün sizlerle birlikte evde protez tırnak nasıl yapılır bunu gösteriyorum. Birazdan bu tırnakları nasıl yaptığımı videoda detaylı bir şekilde anlatacağım. Lütfen videoyu ilerletmeden hepsini izleyin çünkü gerçekten işinize yarayacak. Lafı fazla uzatmadan videomuza geçelim. Primer, base cut ve top cut. Bunu Trendyol'dan, yani bütün malzemeleri ben zaten Trendyol'dan aldım. Hepsini e, bulabilirsiniz. Böyle üçlü bir set, buna kesinlikle ihtiyacınız var çünkü tırnaklarınızın zarar görmemesi lazım. Bir tane bu şekilde ince bir törpü. Bu şekilde kağıt bir törpü. Sonrasında deriyi itmek için şu şeyden istediğiniz renk bir jel. Tips. Tips kesmek için böyle bir alet. Tips yapıştırıcısı. Şu an gösteremiyorum, bekleyin. Ve bu makineden lazım. Bugün yapacağım model düz French. Küt ya da badem, ona karar veremedim. Badem kullanması kolay. Badem yapacağım ya. Badem yapacağım. Öncelikle tırnaklarımı törpüleyerek başlıyorum. Bu şekilde oval bir hacim vereceğim. Bu şekilde törpüledim. Şimdi ise tırnak etlerimi iteceğiz. İttim. Ee, kenarlarını alamayacağım tırnak etlerimi çünkü hani almak için aletim yok. Yani manikürümü yapamayacağım. Şimdi ise kağıt törpüyle üzerlerini bufferlayacağım çünkü tırnağın tutması lazım. Bu şekilde tırnaklarımı törpüledim. Şimdi uygun tipsleri seçeceğiz. Bu şekilde gördüğünüz gibi uygun tipsleri seçiyorum. Böyle uygun tipslerimi seçtim ve şimdi tipslerimi kaldırıyorum. Tips yapıştırıcısıyla bunları yapıştıracağım. Tipsleri yapıştırmadan önce tırnaklarıma primer süreceğim. Bu zaten kendi kendine hemen kuruyor. Primer'ı sürdükten sonra da üzerlerine tipsleri yapıştıracağım. Şuradaki uç kısım var ya, belli oluyordur. Sadece oraya yapıştıracağız.
Bu şekilde tipslerimi yapıştırdım. Şimdi boyuna karar vereceğiz. Şimdi istediğiniz boyuta göre kesiyorsunuz. Şu şekilde kestim. Şimdi bunları ovalleştirerek kesiyorum. Sırada törpü işlemi var. Bu şekilde törpüledim. Şimdi ise üzerlerini törpüleyeceğiz. Yani e, şu çıkıntılara. Elimi yıkadım ve geldim. Şimdi sırada üzerine base cut süreceğiz. Ama bunu bu sefer tipsle birlikte bütün tırnağımıza uygulayacağız.
Öncelikle baş parmağımızı bir altmış saniye kurutacağız. Üzerindeki base kat bu şekilde kurudu. Şimdi sırada jel sürmek kısmı var, tamam mı? Bir tane böyle ince uçlu bir fırça alacağız. Görünüyor mu bilmiyorum ama bu şekilde ince uçlu bir fırça. Bir de jelimizi koymak için şu tarz bir fırça alacağız. Jelimizi alalım. Öncelikle ince bir katman halinde sürüyorum. Bu şekilde ince bir katman halinde sürdüm. Sonrasında jelimi alıyorum. Bu şekilde buraya bırakıyorum. Ve dairesel hareketlerle bunu sadece dip kısma yayıyorum. Sıra ince uçlu fırçamda. Bunun da ucuna biraz jel alıyorum. Ve bu şekilde gezdiriyorum. Sonrasında tırnağımı ters çeviriyorum. Ve biraz bu şekilde bekleyeceğim ki jel bir yerde toplansın. Jelimi bu şekilde sürdüm. Şimdi ise makineye koyacağım. Bu da burada altmış saniye boyunca kuruyacak. Buradan çıkardım ve beğenmediğim bir yer varsa onu törpülüyorum. Törpüledim. Şimdi ise frencini çizeceğim. Bence bu şekilde e, ince yapmaya karar verdim. Bence böyle daha güzel oldu. Şimdi bunu makineye sokup geliyorum. Bu şekilde makinede kuruttum. Ve son adım olarak üzerine top kat geçeceğim. Şimdi de bunu tekrar makineye sokuyorum. Bitti. Bu şekilde frencini falan da çizdim. Her şey bitti. Şimdi ben bütün elimi yapıp geliyorum. Birinci elimi bitirdim. Bu şekilde oldu. Bence inanılmaz güzel oldu. Şu şekilde yakından da çekeyim. Böyle düz french yaptım. Şu an jelim turuncu gibi duruyor ama değil arkadaşlar. Işıkta daha net olur. Jelin rengi de bu şekilde. Acayip güzel. E, jelini biraz ince sürdüğüm için bakın şu diplerdeki e, tips görüntüsü belli oluyor. Siz biraz daha kalın sürebilirsiniz jelinizi. Şimdi bu elimi de törpüleyip bu elimi de yapacağız. Evet, benim tırnaklarım bitti. Bu elimi de yaptım. Çok güzel oldu.
Bu elimi de yaptım. Hani gerçekten aşırı güzel oldu. Umarım size yardımcı olabilmişimdir. Video biraz kısa oldu çünkü hani sizi sıkmadan güzel bir şekilde anlatmak istedim. Böyle arkadaşlar tırnaklarım gerçekten mükemmel oldu. Yani bayıldım. Yaptığım en güzel tırnak bence. Size çok çok öpüyorum. Umarım yardımcı olmuşumdur. Görüşürüz.